Abo lan lan lan. Lan oğlum. Lan. Lan oğlum.
Spring break, yeah, spring break.
Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün mod tanıtımlarının ilk bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Ya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen modumuza geçelim. Modumuz şunlardan oluşuyor arkadaşlar. Tabi bunlardan fazlası var. Mesela şunlar. Bunu Punch, Bonch, yani her neyse, nasıl okuyorsunuz. Arkadaşlar bunu şunu şuraya koyuyorsunuz. Bu iyice bir kararacak arkadaşlar. Bu biraz bekletiyor arkadaşlar. Ben hemen farklı bir taktik yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, geri dönün. Aa, önce ev varmış lan. Ve arkadaşlar bu taktikte şu şeyleri yani yosun bunu derseniz işte. Arada optimizasyon sıkıntısı oluyor bende. Yani bilgisayar kötü olunca öyle oluyor. Arkadaşlar mesela bakın. Game geçeyim. Bakın o şeyi kazarak bunu elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ben orayı yanlışlıkla bozdum. Bunu elde ederek arkadaşlar, bir dakika. Tabii ki yani bu da sizin işinize yarar. Sünger olması lazım. Süngerin nasıl yapılacağını bilmiyorsunuz. Ekranda çıkacaktır arkadaşlar. Bu arada tekrardan söylüyorum, abone olun. Ama ekmek de lazım. Ekmek var arkadaşlar. Arkadaşlar geri dönüp ben baktığıma göre şöyle bir şey olması lazım. Of. İşte. Neyse biz direkt bunu buradan alalım. Fail'ın da fail oluyor ya. Tabii arkadaşlar ilk mod tanıtımı. Kusura bakmayın. İşte bunu elde edebiliyorsunuz. Bunlardan çıkan şeylerden de Redstone Torch yapmıştım ben bunları. Evet. Arkadaşlar şu bakteriyi elde edebiliyorsunuz. Ama bu bakteri mükemmel bir şey yani. Öyle mi?
Aha, tamam. Şunlar arkadaşlar, şunlardan 4 tane olması lazım. 4 tane olunca şu şeyi elde ediyorsunuz. Ben size bunu hemen göstereyim arkadaşlar burada. Mesela şöyle. Yani şuradan bunu koymayalım arkadaşlar. Bu çok hızlı ilerliyor. Durmuyor yani. Bakın arkadaşlar. Etrafa yayılıyor. Bu mod ne işinize yarar? Mesela çimenleri ortadan yok etmek istiyorsunuz. Böyle bir şey deneyebilirsiniz. Ya bu suyu da yok ediyor. Onu da söyleyeyim. Yani su falan bırakmıyor. Ama biz sadece çimen için seçtik yani. Koyduğunuz bloğa göre değişiyor. Şunu şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar, buraya gelince bitecek. Hepsi yok olacak. Neden? Bu jammer. Jammer'ın anlamını bilmiyorsanız ben söyleyeyim. Jammer arkadaşlar, yani sinyal kesici falan, yani böyle ilerlemesini önlemek. İşte arkadaşlar böyle. Diğerinin yapımına geçelim. Cobblestone gerekiyor. Son diyorum, biliyorum şey oluyor. Arkadaşlar bunu böyle koyuyoruz. Buralara bunu koyuyoruz ama olmuyor. Neden olmuyor? Bize demir lazım. Arkadaşlar ezbere yapmaya çalıştığımdan böyle oluyor. Videoda sıkılabilirsiniz yani, abi ezbere yapma istersen bak falan derseniz yani daha kısa ve daha şey olur. Arkadaşlar bu işte bunun yapımı böyle. Ne alıyoruz? Bunu alıyoruz. Bunlar da olmuş. Neyse arkadaşlar, fazla başka bir şey yokmuş. Sadece şunun yapımını bilmiyorum. Bunu yapımını ben bulamadım. Siz araştırıp bulabilirsiniz. Benim araştırmaya vaktim yok. Bu bakteri splash potion. Mesela arkadaşlar görüyorsunuz. Abo lan lan lan. Lan oğlum. Lan.
Lan oğlum. Of. Lan oğlum ya. Oğlum şunu durduralım ya. Bakın arkadaşlar. İster böyle durun ister böyle. Yani ikisi de fark etmiyor. Yani o virüs buraya kadar gelene kadar mesela. Ben bunu buraya atayım. Bakın duracak. Gördüğünüz gibi bu jammer yok. Yani sinyalini kesiyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Daha bir duyuru yapsam mı? Hayran haritası yollayabilirsiniz arkadaşlar. Altta geçecek olan benim Skype adresimden bana ulaşabilirsiniz. Murat'ın Skype'ından da Skype'ına da ulaşabilirsiniz. Yani açıklama bölümünde ikimizin Skype konuşamadım işte arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.